İşte memleketin durumu bu. Ama bize ilk defa böyle bir çift geldi. Ebru ve Bilal'i seviyoruz ve birbirlerine inanılmaz yakıştırıyoruz. Ebru'nun hanımlığını sevdik. Bilal'in beyefendiliğini sevdik. Ki anne babadan bu kadar ayrı büyümüş bir delikanlı olarak sen, vallahi seni kutluyorum.
Teşekkürler.
Bu böyle temiz kalmak kolay değil.
Teşekkürler.
Sen bakma. İşte devletin yurdunda yetişmiş. Bazen anne babadan daha güzel bakıyor devletin. Yurttan yetişen çocuklara bakıyorum. Hepsi bir şey oluyorlar. Gerçekten hepsi bir yerlerde oluyorlar. İşte Bilal.
Teşekkürler.
Doğru.
Teşekkürler.
Doğru yani. Anne baba bir saatten sonra götürüp atanlar var biliyorsunuz. Yurt kapılarına, oraya buraya. Geçen gene gördüm haberlerde. Götürmüş böyle şey, aşı kartını da koymuş. Tövbe tövbe ya Rabbim. Çocuğu terk etmişler. Neyse devlet sahip çıkıyor Allah'tan. Böyle pırıl pırıl delikanlılar karşımıza geliyor. İlk defa böyle bir çift geldi. Takı engeline karıştık dediler. Yani karşılaştığımız durum, içinden çıkamadığımız durum dediler. Şu anda stüdyoda canlı yayında konumuz Ebru'nun ablası Pınar geldi. Pınar'cığım tekrar hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz?
Teşekkür ederiz. Aslında toplumun kanayan yarası bu.
Evet.
Şimdi sen de çok güzel konuştun. Dedin ki bizim örf ve adetlerimizde bu var dedin. Telefona bağlandığında da söyledin. Biz kız tarafı olarak aslında evlendireceğimiz kızı garanti altına almak için bunu isteriz. Bizim örflerimiz çok güzel anlattın. Buraya kadar bir şey yok. Ama Bilal'in etrafında bunları yapacak kimse yok. Baba, en son babaya da cimri dediniz.
Onu dayım dedi.
Annesi Zeynep Hanım, he?
Onu dayım dedi.
Dayın dedi, evet dayı, unutmam.
Evet, dayım dedi.
Dayısı dedi ki VTR'de babası dedi taşını altına elini hayatta sokmaz, o dedi o daha da cimri dedi.
Aynen öyle dedi.
Bacım da cimridir dedi, biraz canı sağ olsun dedi.
Aynen.
Bilal'in annesi Zeynep için o da cimridir dedi. Gerçi istenen şey de çok, yani annen cimri de olmasa ortası bulunurdu ama ne yapacağız mesela? Hep böyle sizin örf ve adetlerinizde bu kadar çok şey istemek. Mesela sana takılsın diye mi istendi o şey?
Evet Seda Hanım,
Neydi o? Takıları gösterin bir yandan. İstenilen takıları kuyumcu kardeşimiz anlatmıştı ya tek tek. Pınar konuşurken bir yandan evet bebeğim.
benim de isteme olayımda tabii ki kesildi ve benim sülalemde hep bu oldu. Yani örf ve adetlerimizde bu var. Bu altın meselesi var ama 20 tane bilezik aldı.
Senin kocan neler aldı mesela?
Set aldı.
Ah yazık.
Yani başından
Set neydi? Açıkla bunları bacım.
yani
Bana bak ne dedim? Ah yazık dedim.
ama Seda ablacığım zaten istemeseydi almazdı yani. Kabul etmeseydi.
Ya olmasaydı alacak durumu?
Olmasaydı tabii ki makul bir duruma gelecektik. Ama alırım dedi, yaparım dedi yani. Seni istedikten sonra her şeyi yaparım dedi yani. Ve aldık.
Yani çok güzel bir şekilde düğünümüzü yaptık.
Ne aldı? 20 tane burma.
Evet, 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 hepsi alındı.
Set. Başka.
Tabii ki şu anki şartlarla aynı değildi ama.
Yine kız kardeşe falan.
Tabii ki bizde erkek kardeşlere, kız kardeşe kesiliyor.
Onu ilk defa duydum ben de. Durun ama böyle bir şey var canım, dinleyelim. Evet, bunu ilk defa duydum.
Şöyle, bizde bir hediye babında verilir aslında bu.
Ha.
Hani illaki damadı yüklenmek için değil bu.
Ha.
Kız gittikten sonra kızdan kalınan bir hediye gibi düşünün yani o şekilde. Yani bunun paha biçilmez olması gerekmiyor ya da çok aman aman şartlarda alınması gerekmiyor. Makul ne olursa olsun o karşı insanla irtibata geçtiğimiz zaman kabul ederse etmezse insanları zora koşmamız zaten imkansız.
Hı. Pınar'cığım kaç kardeşsiniz?
5.
5 kardeşsiniz.
Evet.
Kaç erkek?
3 erkek, 2 kız.
Erkeklere ne alacaktı Bilal?
Biz erkeklere hiçbir şey kesmedik. Sadece kız olarak Ebru'yu ben büyüttüğüm için Ebru'nun üzerinde benim çok büyük hakkım oldu.
Kesmek dediğin değer biçmek gibi bir şey mi?
Evet, değer biçmek gibi. Yani erkek kardeşleri tabii ki onun abisinin de onun üzerinde hakkı var ama ben hiçbir şey istemiyorum dendi. Biraz da Bilal'i fazla yüklenmek istemedik. Çünkü Ebru'dan bazı durumları öğrendik.
Hmm. Bir de çok seviyorlar birbirlerini.
Ben evet çok sevdikleri için arkasındayız.
Çok da yakışmıyorlar mı?
Seda ablacığım zaten hani benim şu an burada olmamın tek sebebi onların arkasında olduğum için. Ve kız kardeşim çok sahipsiz kaldı bu durumda. Çünkü
Ama annen kızgın.
ama haklı.
Evet.
Yani haklı olmasının tek sebebi de şu. Kaynana yok.
Biraz Zeynep Hanım'a kızıyor galiba.
Yani dünür yok. Bir karşılıklı diyaloğa geçebileceğimiz kimse yok karşımızda. Yani sorun bu zaten. Hani biz sürekli Bilal'le beraber karşılıklı diyaloglardayız. Neden? Hani ben aradığım zaman onun annesiyle görüşmek isterim. Annesinin evine gitmek isterim. Onları buyur etmek isterim. Ama ya başlarda aslında vardı Seda ablacığım ama sonrasında ne oldu bilmiyoruz.
Neden olmadı bunlar hayatım?
Yani otomatik ben bir uzaklaşma oldu. Nişandan sonra oldu bu.
İsteklerden sonra oldu. Mu?
Değil aslında.
İşler ciddiyete bindikten sonra diyelim. Hani biraz baktılar hemen evlenme olayları var.
Nişandan sonra acaba siz mi biraz tavır aldınız?
Evet.
Zeynep Hanım erken gitmiş nişandan.
Ya şöyle tavır al. Ya Seda ablacığım öyle bir durum oldu ki şimdi biz nişandayız, biz düğün sahibiyiz.
Kızdınız mı?
Karşı taraf da öyle.
Evet.
Biz misafirlerimizi ağırlıyoruz. Onlar gittikten sonra çıkılır. Ayrıyetten hani bir takım merasimi olduğu zaman ilk önce erkek tarafı çıkar, sonra bayan tarafı çıkar. Takılar takılır değil mi? Bizi çekiyorlar köşeye.
Mustafa gelip mikrofonun yerini değişsene. Heh. Sen anlat hayatım.
Bizi Zeynep Hanım kenara çekiyor. Dediği tek şey şu. Ben şu an takı takamayacağım. Set aldım, alacaktım. Alamadım. Ama takı takmasam olur mu? Yani böyle bir durum olabilir mi? Sen sonuçta oğlunun nişanına geliyorsun. Sen 7 kat yabancı değilsin ki yani. Hani bunu bir komşun dese, ya kusura bakma takamadım. Daha sonra işte evine giderim falan dese, ay, tabii ki. Ama sen kaynanasın ya, zaten çıktığın zaman ilk önce seni çağıracaklar. Senin takımını bekleyecekler. Yani herkesin merak ettiği şey o zaten.
Dedim ki böyle bir şey olamaz yani. Ben eğer bir donanımlı gelmişsen sen de o şekilde gelmek zorundasın.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında büyükler hangi düğüne gittiğini taktıysa yazıyorlar.
Tabii ki.
Atıyorum işte Nazlı Hanım'ın oğlunun düğününe gittim, tam altın götürdüm. Tabii not alıyorlar. Bunu da öğrendim bu arada.
Evet.
Yani bu var yani arkadaşlar, bu biraz önce dediğim gibi gerçekten toplumun kanayan yarası. Bu yüzden yuva kurmak zorlaştı. İstekler, şimdi Pınar'cığım da haklı, diyor ki biz gelinin hayatını garanti altına almak için bu istekler bizim örf ve adetlerimizde var, yapılacak.
Evet.
Böyle geldi, böyle de gidecek. Ama gördüğümüz tavır daha da kötüydü diyor. Zeynep Hanım'ın tavrı, o da nişanda sergilediği tavır ne olursa olsun.
Evet.
Belki de bir şey alsa küçük mü karşılayacaktınız acaba?
Ya hayır hayır asla kesinlikle. O onun gönlünden ne gelirse onu taksın. O artık onu temsil ediyor. Ben ona bir şey diyemem ki.
Hiçbir şey takmadım anne.
Bir şey takmak istemedi işte ondan sonra.
Yani takmak istemedi. Ben biraz karşı çıktım. Şöyle dedim ki ben kız tarafı olarak takıyorsam takmak zorundasın. Bana bununla gelme yani. Bu çok yanlış bir durum. Hani yanlış bir konuşma içerisindeyim ben şu anda. Terk ettim orayı. Bana tek dediği şey şu. O zaman takarsan çıkışta alsam olur mu? Yani bu nasıl bir kavramdır ya? Ben sana kızın yakasından o parayı çıkartıp buyurun alın götürün mü diyeceğim yani. O hiç takma o zaman.
Ama Zeynep Hanım'ın telefona bağlandığında dinlediysen bence pişman olmuştu. Fakat Bilal inanmıyor. Dedi ki onun pişmanlığı değişir.
Yok, ben de inanmıyorum.
Annem ya kızar, sonra pişman olur. 2 hafta sonra gene kızar, sonra gene pişman olur. Hep böyle gider o.